Tabii öncelikle dünkü maçta yaşanan olayın tabii ki aslında tepkim sadece Hüseyin Göce'ye değil, onu söylemek istiyorum kamuoyuna. Benim oradaki tepkim bugüne kadar ligimizin son haftasına geldik. Hatta hiç konuşmayacaktık son haftasına kadar. Kulüpler başkanı olarak konuşmayacaktık. Ama benim oraya inişim, tepkim bir haksızlığa karşıydı. Bir adaletsizliğe karşıydı. Ve bu haksızlık, bu adaletsizlik maalesef sadece dünkü maçta değil. Bundan önceki içerideki Alanya maçında, bundan önceki maçlarda biz hepsine sustuk, sesimizi çıkarmadık. Ama maalesef demek ki sesimizi duyurmak böyle saha inecekmişiz. Bu da çok doğru bir şey değil. Tasdik ettiğimiz bir olay değil. Oraya inmek değil. Ama bir Anadolu takımı nasıl olacak yani? Bir saha mı inecek? Bütün dünyaya bu şekilde rezil mi olacağız? Bu mudur? Ama bu iş oraya nasıl geldi? Aslında bunun ben bugün gazeteleri gördüm. Çok da üzüldüm. Yani burada başkan hakeme saldırdı, indi aşağı. Ama neden indi ya? Hiçbir bakmadınız mı? Sadece bir tane gazete yazmış. Doğru bilmiyorum ama arkadaşlar söyledi. Ve ben şunu söyleyeyim. Arkadaşlar bu Türk futbolu maalesef var olmasına rağmen en çok tartışılan bu sene hakem hataları var. Sadece bu Malatya için değil, diğer takımlar için de. Ben oraya benim inişimin sebebi bu adaletsizliğin, bu haksızlığın bir daha olmamasıdır. Ben ceza alacağımı da biliyorum. Ama benim aldığım ceza kadar acaba onların yaptığı hata kadar ceza alacak mı? Ya adamlar geliyor, evet bir hata yapıyorlar, hatadır diyor. Tabii ki hatadır, olacak. Ama bir hatanın bedeli kimse ödemiyor. Maalesef bir camialar, takımlar olarak ödüyoruz. Ve bu haksızlığın, bu adaletin, bu sistemin bir şeyden önce değişmesi lazım. Ve bu hakemlerin bugüne kadar bütün kulüp başkanları söylüyor. Bir temizlenmesi lazım, bir düzeltilmesi lazım. Maalesef 20 yıldır bu camiada hakemlik yapanlar var. 20 yılda kaç başkanlar değişildi, kaç federasyon başkanı değişildi ama maalesef hakemlerden değişen yok. Aynı sistem, aynı sistem devam ediyor ve artık bu sistemin bir şekilde adaletli olması lazım ve bu adaletinin getirilmesi lazım. Bunu TFF mi yapıyor, kim yapıyorsa birinci MHK mı yapıyor, yapılması lazım. Ben bugün orada sadece Malatya için değil, bütün bu haksızlığa karşı oraya inerken bunun yanlış bir şey olduğunu biliyorum, doğru bir şey olmadığını biliyorum ama sesimizi bir şekilde duyuramıyoruz. Sizlere de hak veriyorum. Siz de bazen belki sadece büyük takımları gündeme getiriyorsunuz, evet, ama Anadolu takımlarında bir camiadır, bir şehirdir. En azından 3 milyon taraftarı olan bir camiayız ve bizlerin de haklarımızın da bu şekil. Dün saha indik, bu gündeme geldi. Ama ondan önce Alanya maçı vardı. Daha önce de çok maç vardı. Maalesef böyle Gündeme gelemiyoruz. Ve çok üzülerek söylüyorum, Türk futbolunun artık temiz bir sayfa, adaletli bir şekilde ayrım yapmadan adaletli olması lazım. Kişilere diye değil, takımlara göre özel değil, sadece bütün takımlara olması gerekiyor. İnşallah ve bu da bu hataların artık son bulmasını diliyorum. Ama şu anda bilmiyorum, var olan hakemde maç verilmiş bugün herhalde. Ya bu daha büyük bir skandal zaten. Ben bunu tabii verilmiş mi verilmemiş mi bilmiyorum ama zannedersem VAR'ın başında olan hakeme de maç verilmiş. Asıl suçlu olan zaten VAR'ın başındaki hakem. Görmeyen o. Ama dediğim gibi biz Malatyaspor olarak bugüne kadar konuşmadık. Hakem hatalarını çok fazla gündeme getirmedik. Ama artık buramıza geldi ve o gün oranın inişinde sadece dün akşamki maç değildi. Bugüne kadar yapılan hataların karşısında zaman zaman aradık, federasyonu aradık. Zaman zaman basında bununla alakalı açıklamada yaptık ama maalesef bir şekilde gündeme gelmedi. Ve dediğim gibi biz sadece kendimiz için adalet istemiyoruz. Türk futbolu için adalet istiyoruz. Rakibimiz için adalet istiyoruz. Ama ben artık gerçekten adalet var mı yok mu, niyetler iyi mi değil mi onu tartışır hale geldik.
Sayın Başkan, sadece sizin değil, Sadık oyuncunuz Sadık'ın da çok sert bir tepkisi oldu. Bir penaltı pozisyonu var. Şehrin, takımın bakış açısı ne, hocanın bakış açısı ne, Malatya şehri ne düşünüyor?
Malatya, ben federasyon başkanıyla konuştum.
Merkez Hakem Kurulu'yla konuştunuz mu olaydan sonra?
Gerekeni yapacağım dedi. Yapmış. Çok güzel yapmış herhalde bildiğim kadarıyla. VAR'ın baştaki hakeme maç vermiş. Ben onu söyleyeyim. Yani sabah görüştüğümü ne gerekiyorsa yapacağız dedik. Demek ki ben de şunu söyleyeyim. Süper Lig'de iyi oynarız, kötü oynarız. Puan alırız, almayız. Biz düşeriz, çıkarız. Bu önemli değil. Ama adaletli bir şekilde olsun istiyoruz. Ben de şunu söyleyeyim. Malatya'nın hakkını ondan sonra da her gün, her anlamda savunacağız ve her yerde de konuşacağız. Kusura bakmasın kimse. Kalkıp da bu arada ben sabahleyin federasyon başkanıyla görüştüm. Gerekeni yapacağını söyledi ama gereken VAR'ın baştaki hakeme maç vermekse bu mu adalet diye soruyoruz. Bir şehrin buradaki tabi tepkisi var, olacak. Bütün buradaki bir hakemin hatasından dolayı bu takım puan kaybetmemesi lazım. Diğer rakiplerimizin de puan kaybetmemesi lazım. Aynı dediğim şekilde adaleti sadece kendimiz değil, bütün takımlar için istiyoruz. Ama maalesef gördüğümüz bu muamelede doğru bir şey değil. Biz kendi takımımıza gelince ben şunu söyleyeyim. Kamuoyuna, camiamıza şunu söylemek istiyorum. Allah'ın izniyle bu takım düşmeyecek. Onu özellikle de söyleyeyim. Çünkü dün akşam gördüğüm tabloda, dün akşam soyunma odasında gördüğüm bu tabloda bu takım düşmeyecek. Onu net söylüyorum. Ama ben de sonuna kadar hem takımımın haklarını hem de Türk futbolunun daha şeffaf olması için, daha adaletli yönetme için elimden gelen her şeyi yapacağım. Onu da söylüyorum. Bedel ödenilmesi gerekiyor varsa o bedele gerekirse Malatya için de Türk futbolu için de ben bedel öderim. Dün akşam ödediğim gibi ne ceza alacağımı da biliyorum.
Ama bu bedeli bundan sonra da ödemeye hazırım. Ama sonuna kadar kim olursa olsun o zaman kimse rahat rahat o koltuklarında oturmayacak. Kimse o adaletsizliğin, o haksızlığın karşısında susmayacak. Ben Malatyaspor olarak, Malatyaspor camiası olarak asla susmayacağım. Haksızlığın karşısında susan dilsiz şeytandır arkadaşlar. İşte bunu mu istiyorsunuz? Susun demek buysa ben bu değilim arkadaşlar. Olmayacağım. Onun için Malatya'nın hakkını da, Türk futbolunun hakkını da sonuna kadar savunacağız.